Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün ML videosu ile karşınızdayım. Beni ilk defa izleyen, ilk defa bu video karşısına çıkıp görenler var ise kendimi tanıtmam gerekirse ben Kesiva. Mobil oyunlar videosu çekiyorum. Twitch'te de yayın açıyorum. Yakın süredir. Ramazan ayında da Mobile Legends video yayınları paylaşacağım. Video demişim. Video da olur. Twitch linkim aşağıda. Link üzerinden katılıp takipte bulunabilirsiniz. Onun haricinde şimdiden videoya geçelim. Clint aldım. Karşımda Melissa var. Güçlü bir pick. Karşının pickleri kırılganımsı. Yani bence iş yaparız ama
Welcome to Mobile Legends!
bilemiyorum. Yani ne olacak ne bitecek hiçbir fikrim yok.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hızlıca şöyle iki tane misilleme almışlar.
Smash them! All troops deployed!
Güzel. İyi ki Hanabi falan almamış. Çok iyi.
Request backup!
Adam AFK ki kanka, orayı niye toplan atıyor? Geç kaldı. Baştan şey etseydi ben de giderdim yardıma. Maalesef farm kaçırırdım. Ben ilk skillimle dürtüp dürtüp duracağım. Amacım bu. Melissa güçlü bir pick ya.
Just a lonely man on his way in the desert.
Şu an bozulma tırpanın altına asal build kasarsa tehlike. Gerçekten de tehlike.
I'll make sure justice is served today.
<laughs> Adam bana dürtmeye çalışıyor. Ben adamı dürtmeye çalışıyorum. Çok şey bir oyun geçiyor.
Drop your weapon and hands up.
Değişik bir oyun geçiyor. Şeyi alalım. Bitmeyen savaşı.
Listen to your sheriff.
Matilda gelmiş. Demek ki burası...
Initiate retreat!
Hatta dakika kaç? 1.46. Adamın rotasyonunu nereye yaptığını görmedim ama yukarıdayım. Tamam, güzel, bana gelmiyor.
I've got a bullet with your name on it.
Wait for me.
Benim burayı çok fazla oyalayacaklar ya.
Justice prevails.
Arka kalalım.
Do I even have to repeat that?
Kendimizi kollayalım. Kanka girdin mi gerçekten?
Justice.
Has long arms.
4 level oldu o. Benim farm almam lazım.
It was
Bakın ben 4 değilim. Ha, şimdi 4'üm. Kanka o skill yedin.
First blood.
Justice served.
Vuruyorum.
An enemy has been slain.
Güzel.
An enemy has been slain.
Yin de gelmiş. Yin ulti atacak. Allah.
An ally has been slain.
Ölmem diye tahmin ediyorum.
Justice served.
Hatta kesebilirim bile.
My pleasure. An enemy has been slain.
Güzel. Tüh.
Ally has been slain.
Bizim adam kulenin altına kadar gitti adamı almak için.
Try to outrun my bullets.
Biz de base'e gidelim mi? Gidelim. Çok şey bir oyun geçti.
You girls can resist a gunslinger like me.
Orada fail sıçrattım. Onu fark etmişsinizdir.
You can't blame him for that.
Maalesef. Ben adam ultiyi atmasın, ultisi bozulsun diye sıçramı kullandım. Ama yemiş bulundum. Kanka gene Nana'nın ultisini yediniz.
An enemy has been slain.
Oh, çok iyi patladı ora. Hadi geliyorum, az kaldı.
Ult is not ready.
Da benim lane'im niye böyle?
Don't panic.
Unstable network.
Clint is on the way.
Bütün fight benim lane'de geçiyor arkadaşlar.
Ult is ready.
Çok iyi değil mi? Aksiyon dolu bir oyun. Matilda da hala orada. Sen keşke canını doldursaydın.
The enemy has slain the turtle.
Justice served. <laughs> Justice served.
Initiate retreat.
Kanka ultin hiçbir şeye yaramadı.
Ally has been slain.
Yemin ediyorum ultin hiçbir şeye yaramadı.
I've got a bullet with your name on it.
Oğlum adam gitti.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
<laughs> Aldı adamları götürdü ya arkaya.
An enemy has been slain.
<laughs> Kanka şeyim bozuldu, base'im bozuldu.
だがまあ、多少は楽しめたぞ。
Try to Justice served.
Nana'ya bak bak, daha hala orada kill kovalıyor.
Served.
Kes şu Nana'yı.
Unstable network. An enemy has been slain.
Justice served. Listen to the sheriff,
Güzel.
Ult is not ready.
boy.
Şu an bizim durumumuz iyi bence. Hop 20 gold aldım. O 20 gold var ya beni ne öne geçirecek şimdi. Motor olacağım ben ha.
Initiate retreat.
Nana'nın pasifi gelmiş.
Initiate retreat.
Güzel bir hasar çıkardık.
You girls can resist a gunslinger like me. You can't blame me for that.
Daha tam item çıkmamamıza rağmen şu an iyi bir damage çıkardık. Umutsuzluk alayım istiyorum ama
Don't panic. Clint is on the way.
Ult is ready.
çok pahalı item ya. Aşırı derecede pahalı item.
An ally has been slain.
Kanka ultin hazır görüyorum da.
Do what the folks do, visitor.
Vurmaya devam. Ulti bastılar. Tamam.
Justice has long arms. Justice served.
You have slain an enemy. Double kill.
Of, çok iyiyim. Sıçrayı güzel kullandık.
You destroyed a turret.
Yani kill almak için verimli bir şekilde sıçra atmış bulunuyoruz. Şu an iyi gidiyoruz.
Just a lonely man on his way in the desert.
Nana geliyor. Nana'nın mutant yaratığı peşimi bırak lütfen.
An enemy has been slain.
Turtle alalım mı?
Ult is not ready.
Alalım. Hadi yardım edelim.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Request backup.
Aferin Vale. Vale 7 bitirdi ya.
Your team destroyed a turret.
Vale aldı ormanı. Adama çektirdi.
I'll make sure justice is served today.
Ult is not ready.
Aldım arkadaki görüşü.
Drop your weapon and hands up.
Melisa'yı alalım.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Çok iyiyiz. Aa, ben farmı almam lazım.
The enemy has slain the turtle.
Oraya yapacağım bir durum yok şu an.
Served.
Tamam, geliyorum. Gelmiyorum.
Initiate retreat.
Justice prevails. Do I even have to repeat that?
Bak bak bak, ne yapıyorlar? Oy, burası ne oldu böyle? Arkadaşlar ortalık karıştı.
Don't panic. Clint is on the way.
Kule altı kalmalıyım. Tavşancık koydun ana. Bu kuleyi vermeyeceğim ama.
Request backup.
Ha, Yin şurada.
Drop your weapon and hands up.
<laughs> Ya Yin şurada deyip.
Request backup down. Enemy rampage.
Ya dürtmeye gittim. Hiç üzerime atlayacağını tahmin etmemiştim ya.
Ult is not ready.
Ulti o mesafeden algılamaz dediydim de.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Kötü oldu.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Şu an iyiyiz ya.
I've got a bullet with your name on it.
Geliyorum. Devam et. Lan. Bu ne böyle?
Justice has long arms.
Ama çok skill yiyoruz ya. 30 tane skill yedik üstümüze.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Our turret has been destroyed.
Girdi bizim adam.
Justice served.
Killing spree!
Tam oradan ADC'yi düşürdük. Nana'yı kovalamak mantıksız.
Request backup. Initiate retreat. Our turret is under attack.
Şu ormanı alayım. Adam çarpını attı.
Listen to yourself.
Lordumuz varken Lord'a saklasa daha iyi olabilirdi.
Our turret has been destroyed.
Öldü. Oh, stun yemiyor. Stun yemiyor muydu ya o? Nasıl ya?
Enemy double kill.
Justice served.
Öldü bizim adam da. Çok fazla satmayayım.
Justice served.
Yakında durayım. Belki hasar verir, yardımda bulunurum. İyi lan. Bu şeyde şeyi de bitirdik. Burada. Umutsuzluk da bitti. Kanka beni boşuna kovalıyor. De onlar tehlikeli, üçlendi. Üçlendiyse dörtlenir de.
Justice served.
Arka kalalım. Burası sıkıntı ya.
I'll make sure justice is served today. Justice served.
Çarpını keşke atmasaydı. Çarpını attı. Mantıksızdı çarpını atması. Lord varken tehlikeli hareketler onlar.
Initiate retreat.
Sıçra atmayacağım. Sıçrayı daha önemli şeyler için saklayabilirim.
Initiate retreat.
Güzel vurdum.
Mega kill.
Al hadi sana kardeşim, senin ormanını ben yardım ediyorum ha.
Enemy has slain Lord.
Midi yaralım.
You girls can resist a gunslinger like you can't blame him for that.
Melisa benim kuleyi alacak. Kanka şurayı, şurayı, şurayı.
Launch attack. Our turret is under attack.
Saldır oraya. Kulem gitmesin, kulem gitmesin.
Justice.
Ölmezsin herhalde. Nasıl ya?
An ally has been slain.
Do I even have to repeat that?
Enemy godlike.
Yetişemedim.
You have slain an enemy.
Şimdi bana laf söyler.
Shut down.
De yürüdük, yetişemedik, ne yapalım?
Do what the folks do, visitor. Justice served.
Adamlar Lord'u almış. İşte bizimkisi çarp, otoboka çarp atıyor. Oraya ben gidemem.
Try to outrun my bullets.
İstesem de yetişemem oraya.
Our turret is under attack.
Oo, bu ne? Bu ne? Abi
<laughs> Busy finding a place to hide.
nesin sen öyle ya? Beyler buraya gelin, buraya gelin.
Request backup.
Ya oğlum hepsi kaçıyor ya.
Initiate retreat.
Allah'ım Faramis sen neredesin kardeşim ya? Of. Pikleri iyice sinir bozucu hale almaya başladı adamların.
Initiate retreat.
Gök gürültüsü kemeri almayacağım. Avcı darbesi alacağım.
1-6 oynuyor bak o ADC.
Listen to your sheriff, boy. I've got a bullet with your name on it.
Vur şuna ya. Özgür özgür dolanıyor öyle. O kadar da özgür dolanılmaz.
An enemy has been slain.
Justice served.
An ally has been slain.
Ay şey yedim.
An enemy has been slain.
Ultiyi çok boş basıyor Faramis bak. Hep erkenden ulti basıyor.
Initiate retreat.
Birazcık bekletip bassa daha çok işe yarayabilir.
Justice has long arms.
Ult is not ready.
Oraya oynarım. Devam edin. Şunu oyna. Ya tut şunu. Kanka ultiyi niye bastın sen gene Faramis ya? Ama adamda ulti basma fetişi var.
Justice served.
Kes şunu.
You have slain an enemy.
Justice served.
Çok iyi vuruyorum.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Aa, lan şeyler karıştı.
Shut down.
Hatlar karıştı arkadaşlar.
Ult is not ready.
Yanlış yöne bastım. <laughs> Orayı failledik.
Request backup.
Normalde 2'de 2 daha vardı.
Drop your weapon and hands up.
Mid alınır. Lord'u alalım.
Request backup. Your team destroyed a turret.
Ya şunun şu ikinci skill'i bazen çok şey geliyor.
I'll make sure justice is served today.
Kullanışı bana. Değişik geliyor. Çok fazla Clint oynamadığım için. Nadiren alıyorum. Bak gördünüz onu.
Justice served.
An ally has slain.
Hadi lan.
Killing spree. Initiate retreat.
Ne stun yedim öyle. Lord ittirdi. Yok bir lord toplatıyor. Yok başka bir şey oluyor. Yin geliyor. Ona yapacak bir şey yok. Ben şunu alırsam güzel olur.
What the folks do, visitor? Justice served.
Arlot'tan daha çok bana yarar ya. Arlot'un çünkü şu an en altta bir faydası yok
Few girls can resist a gunslinger like me.
bize.
You can't blame her for that.
Ult is not ready.
Aynen kanka. Aynen öyle.
Shut down.
Adama bak hiçbir şey yapmadı.
An early retirement.
Adam kesti bize. Ya gerçekten de 4900 nasıl vurdu ya?
Your team destroyed a turret. An ally has been slain. Initiate retreat.
Ultiyi benim için atmadı. Ultiyi boşluk için atıyor. Benim için ulti atmıyor Faramis. Ultisi de vardı.
Değişik ya. Vallahi değişik.
Initiate retreat.
Bir de hasar çıkıyor ya.
Team destroyed a turret. An ally has been slain.
Allah'ım. Takımda tank yok. Hasar alıyor.
Your team destroyed a turret.
Hiçbir şeye yaramadı.
Don't panic.
Güzel. Onu yemedik.
Justice served.
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has
Oğlum çok vurur Melisa. Oo. Bana gelmiyor ki adamların ultisi hiçbir zaman. Ultisini kendisi için atıyor bak.
I've got a build with your name on it.
Gene kendi için ulti attı adam. Takım için ulti atmıyor.
You girls can resist.
Şunu kes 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 şunu.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Justice served.
Ult is not ready. An enemy has been slain.
Justice served.
Vuruyorum vur.
Justice has
Ya tavşan peşimi bırak.
Ult is not ready.
long arms.
Ne tavşanmış ya.
Prevails. Do I even have to repeat that? Justice served.
Initiate retreat.
Listen to your sheriff, boy.
Botu yaralım. Takım ölüyor. Lord varken ölüyor. Ölmemeleri lazım.
Justice served.
Geliyorum.
An ally has been slain.
Maalesef büyücüyü kaybettik. Çıkın.
Initiate retreat.
Dalıyor musun sen? Sen niye böyle bir hareket yapıyorsun?
Justice served.
Initiate retreat.
Oğlum, beni öldürteceksiniz ya şuna.
Initiate retreat.
Justice served.
An enemy has been
İyi güzel öldü.
Justice served.
Vuruyorum. Çok şey bir oyun gidiyor ya.
Do what the folks do.
Aşırı çekişmeli bir oyun gidiyor.
Ult is not ready.
Justice served.
Şu an Mystic 3'teyim.
I'll make sure justice served.
Ucuyla kaçtı. Lord'u alıyorlar.
Launch attack.
Lord'a, Lord'a, Lord'a. Ya ne tekliyorsun sen?
The enemy has slain Lord.
Ya of.
You
Ya oğlum siz ne kadar körsünüz. Kill kovalayın anca ya. Allah'ım ya. Nana'yla Matilda kovalıyorlar ya. Lord oluyor adamlar. Bunlar niye böyle hareketler yapıyor anlamıyorum ya.
initiate retreat. An enemy has been slain.
Abi bu kadar insan şey olamaz. Saftirik olamaz ya. Bu oyunun bu hale gelmesi çok saçma şu an. Bu oyun nasıl bu hale geliyor?
Of. Lord alıyorlar. Daha hala kimse bakmıyor. <laughs> Of. Kill kovalıyorlar ya. Allah'ım çıldıracağım. Aynen kanka öyle Arlott oynanıyor. Aynen. Bir de şey diyor. Arlott banlamayın sakın, ben Arlott alacağım.
Try to outrun my bullets.
Falan. Aynen öyle Arlott. Evet. Evet Arlott.
Justice served.
Sinirimi bozuyorlar ya. Gerçekten diyorum. Böyle yarım akıllılarla oyun oynayınca sinirim bozuluyor oyundan.
Justice served.
Zevk almıyorum. Ultisini kullandı Faramis.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Lord'a gelin vurun.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Şuna bak, bir tane nana neler yapıyor ya. Yazık günah.
Ult is not ready. You have slain an enemy.
Ya git kanka sen de.
Been destroyed. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ult is not ready.
Double kill.
Sen de git kardeşim. İttir.
Launch attack.
İttir sağdan.
Out.
Sağa gel. Oyun bitiyor. Sağa gel. Gel gel gel.
Request backup.
İnşallah ağız aklınız vardır da gelirsiniz böyle ha.
Justice served.
Ult is not ready. You destroyed a turret.
Justice served.
İttir. İttir ittir ittir. Hadi hadi.
I've got a bullet with your name on it.
Hadi vur. Ya yeter artık kardeşim. 30 tane adam var. Hep bana atıyorsun. Öl.
Ult is not ready.
Justice.
Öl dedik biz öldük ya burada. Beyler oğlum beni niye satıyorsunuz?
Justice served.
Initiate destroyed a turret.
Bu ne böyle fight mı olur ya?
Justice served.
An ally has been slain.
Justice served.
Öl kardeşim.
Mega kill!
Of diyorum. Gerçekten of diyorum.
Outrun my bullets.
Oy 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 oy.
Initiate retreat!
Oh, çıkın. Lord var.
Let's get the Lord!
Oyun biterdi biliyorsunuz mu ya?
Initiate retreat!
Justice has long arms.
Lord'u almamız lazım.
Let's get the Lord!
Ölümsüzlük bitti. Ölümsüzlüğün doğmasına o kadar zaman var ki. Gebeririz biz o zamana.
Just a lonely man on his way in the desert.
Zhonya alacağım.
Request backup! Launch attack! Killing spree!
Şurada şey var. Yin var. Yin'in nasıl bir canla çıkacağını bilmiyorum.
An ally has been slain.
Ama öldürürüm.
Killing spree!
I'll make sure justice is served today.
Your team destroyed a turret.
Ama kardeşim öl artık hani ya. Neyse dön orada. Lan niye bozuyorsun Lord'u?
Don't panic.
Ya senin ölmen önemli değil kardeşim.
Clint.
Zaten öldün. Lord'u bozdun bir de ya. Değdi mi?
Down.
Ya deli, gerçekten deliler ya.
<laughs> Busy finding a place to hide. Justice served.
Unstoppable! The enemy has slain Lord.
Lord'u çaldırdık.
Justice prevails.
Sinirim bozulmaya başladı.
Do I even have to repeat that?
Okay.
Yemin ediyorum sinirim bozulmaya başladı. Lord'u bozacağına sen de ölüse öldün zaten yani.
You girls and your sexy guns don't like me.
Lord'un önünde ölseydin gene bir şeye yaramayacaktı.
Launch attack!
Alacaktık.
Initiate retreat!
Sanki çok iyi hamle yapmış gibi bir de şey diyor.
Served. Justice prevails.
Allah'ım ya. Çıkın.
Initiate retreat!
Do I even have to repeat that?
Lord doğdu, çıkın oradan. Bu oyunun bu hale gelmesi çok saçma bir durum ya.
Initiate retreat!
Aşırı derecede saçma bir durum.
I've got a bullet with your name on it.
Öldü. Öldü. Yapacak bir şey yok.
An ally has been slain. Okay. An ally has been Initiate retreat!
Evet. Oynamayı bilmiyor ki.
Just a lonely man on his way in the desert.
Initiate retreat!
Bir de utanmadan sur veriyor.
Ult is not ready.
Drop your weapon and hands up.
Our inhibitor turret is under attack.
Oy, ne damage yedim ben öyle. Nanadan mı yedim bu damage'i? Arkadaşlar ya.
An ally has been slain. Our turret is under attack.
Üzücü bir durum ama maalesef
Been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
luzlandı gibi.
Our turret has been destroyed.
Gelen farmı tutmaya çalışıyorum da oğlum bu kadar farm ne?
Our base is under attack.
Bu farm farm değil ki.
Monster kill.
Kar sopalı Clint diyor ya. Allah'ın geri zekalı ya. Allah.
Defeat.
Cahil işte. Sizden destek mi görüyorum ki? Ölümsüzlüğün süresi bitmiş almışım ya. Bana laf atıyor da yani. Kendisi sanki çok iyi bir şey oynamış. Bir de laf atıyor. Cahil. Yazık, yemin ediyorum yazık ya. Şöyle oyun oynuyorsun, ediyorsun, kaybediyorsun.
Arkadaşlar buraya kadar izleyip videoyu beğenip kanala abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Twitch'te görüşürüz.